Gezmiş. Zenginlerden kendini koru derdi. Zenginler sevmesini de bilmez, vermesini de bilmez.
Annemle babam öyle işte.
İbo ile Güllüşah.
Başın sıkışırsa yoksullara git derdi. Yoksul nesi varsa seninle seve seve paylaşır. Oğlum kim yaptı bunu?
Senin adamları.
Şişeyi getir lan! Bana yıldırım düştü, çabuk!
Şişe, şişe tamam.
Hala duruyor!
Ee, e, tamam geldi abi. Dikiş tutmaz Sabri'yi madara ettiğiniz için size bu makineyi hediye ediyorum.
Mekan cennet olsun.
Hoş geldin.
Yakışır mı sana? Bacak kadar çocuktan ne istedin? Senin de köpeklerinin de canı cehenneme!
Bir Barış Manço bir de Kemal Sunal. Yani çok ağladığımı bilirim. Barış Manço muydu yoksa Cem Karaca mıydı acaba? Barış Manço.
Oo, gel keyfim gel. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım. Aferin. At anam at. Bok götürsün mahalleyi, süpürürsem namuslu. Aferin lan, süpürme.
<laughs> Bok götürsün bak.
Amma da kuvvetliymişim ha. Başlatma çöpünden, dolandırıcı! Ver benim yüz kırk bini!
Ama ağlıyor. Hep ağlayacak mı? Neden? Ben ağlamadım hiç.
Müthiş bir adam yani.
Gene beni çağırıyor. Ne? Gel! Geleyim hocam.
Sen söyle bu sporun adını.
Sakın güleş olmasın.
Saçmalama!
Otobüs gibi, ondan sonra özel araba gibi, minibüs gibi olabilir bunlar ama uçak ve deniz taşıtları tercihim değildir.
Uçak dahil değil galiba bunlara.
<laughs>
Hmm.
Çok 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 büyük bir insan ya. Ah. O kadar korkuyormuş demek ya. Ve o kadar genç yaşta kaybettik ki bir de biz Kemal Sunal gibi bir değeri. İnsan böyle kalbi çatırdıyor yerinden. Bir Kemal Sunal, bir de Şener Şen. İkisine çocukluğumdan beri o kadar çok gülerim ki ama. <clears throat> Kemal Sunal en komik sahneler diye <laughs> sahneler yapmışlar. Ramiz Karaeski, Ege Fitness, Memati Baş. Atatürk mü var? Gerçekten Atatürk var. Ne kadar az izlenmiş. Müthiş yani. Bu akım nereden çıktı? Çok duygulanıyorum böyle şeyler tövbe. Aa! Adamın Meclis önündeki fotoğrafını şak diye yapıştırsaymış keşke. Hepsinin mekanı cennet olsun. Ruhları huzurlu olsun da. Keşke yerinde rahat uyumalarını sağlayabilsek diyorsunuz da zaten sağlayabilmek tamamen kendi elinizde. Her insanın elinde bu. Daha çok üretmek, daha çok çalışmak, daha aydın bir insan olabilmek. E çünkü hayalini kurduğu ülke, hayalini kurduğu gelecek bambaşka bir şeydi. <clears throat>